Evet. Sağ bek, Galatasaray sol stoper, orta saha.
Abdülkerim de mesela Monaco maçında birkaç pozisyon hatası yaptı ya.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi ikinci bölümde Avrupa'yı konuşacağım ama hani bu maçın pozisyonlarından sonra özellikle Ocak ayındaki maçlara yönelik, hani oradaki matematiğe yönelik de konuşacağız. Monaco maçını konuşacağız ama daha çok Galatasaray'ı ne taşır Avrupa'da devama ona bakacağız. Son duruma bakacağız. Oradaki iki maça bakacağız.
Sağ bek, stoper, orta saha garanti.
Orada denklemler var.
Kanat bir tane garanti.
Sağ bek. Sağ bek istiyor mu?
Sol stoper tabii istiyor.
Ha.
Sağ bek istiyor. Sallai'yi önde kullanmak için istiyor. Yok çünkü. Yani artı sol stoper, orta saha.
Sol stoper.
Çünkü Sara'dan çok memnun değiller yani bir ölçüde.
Hı hı.
Oraya bir oyuncu, belki iki. Bilemiyorum ama öncelikle bir tane var. Baktıkları bir oyuncu varmış. Bir de kanat oyuncusu alacaklar.
4 oyuncu olabilir yani.
Evet, 4 hatta 5 bile olabilir.
Devre arası için yüksek bir rakam.
Ama bunun önceden şeylerini, isimlerini belirlediler.
Zaten onun üzerine çalışmaları büyük ihtimalle
O zaman hazırlık yapılmış yani.
Hazırlık yapıldı.
devam ediyordur
Ya
Evet, hazırlık yapıldı.
şu anda dolayısıyla.
ben Galatasaray'ın mesela bir Singo ile ilgili mesela en enteresan alındı ama Monaco'da üçlünün sağ beki ile dörtlünün sağ beki farklıdır. Koşu metrajı. Şimdi şuradan girelim. Sanchez de oynadı. Derbide oynadı. Sıfır hatayla. Hiç Sanchez sağ açık gibi ileri koşup böyle metraj hayır. O da atletik Sanchez de Singo'da. Ne yaptı? Orta sahada kontrollü pas yaptı. Kaldı Sanchez. Yani oradaki sağ bek daha kontrollü oynar. Singo gidip geliyor. Gidip geldiği zaman siyahi oyuncular atletiktir ama dayanıklılıkları çok iyi değildir. Bazı oyuncular hariç.
Okan Hoca da onu söyledi.
Bak bazı oyuncular var tabii ki dayanıklılıkları. Hiç onu da söylemek Kante gibi var.
Evet.
Yani o ayrı. Ama böyle atletik oyuncuların sakatlanma riski de fazla. Şimdi bunun sezon başı böyle bir yatırım yapıyorsanız yani bunu bir Frankfurt maçında 5-1'lik sağ sol stoper Sanchez'te Singo oynadı. Bunu daha çok böyle ligde oynanacak birkaç maça yayıp ondan sonra Şampiyonlar Ligi'nde oynatmak gerekirdi. Orada 5-1'lik bir skor bitince Abdülkerim Bardakçı işte şey oldu. Ne o? Onu oynatalım. Abdülkadir Bardakçı geçen maç neredeyse oyundan atılacak. Öyle bir hatalar yapıyor ki yani öyle böyle değil. Şimdi sezon başı planlamada madem öyle sağ bek Singo yerine bir tane sol bir stoper atletik alınabilirdi bir. İkincisi Singo'nun maliyeti çıkılabilir mi? Rahat çıkılır. Premier Lig'de karşılığı var adam bir kere net istiyorlar. Ya bir iki kulüp net benim duyduğum istiyor. Singo'nun maliyeti 31 milyon euro. Şimdi bonservis 3 milyon euro yıllık ödüyorlar 34. 7 milyon euro 5 menajer paylaştı. 5 menajer 7 milyon euro bu menajerlik parası ödedi Galatasaray. Bu net bilgidir. 7'yi de koyduk mu 41 milyon euro yapar. Bu 41 milyon euroyu Singo getirir mi? Getirir. Bir kere onu net bir şekilde söyleyeyim ama Galatasaray'ın sezon başı planlaması sağ bek olarak olmamasıydı. Üçlü oynuyorsan sağ bek, pardon sağ stoper, Dörtlünün sağ beki değil veya Sanchez'le partner. Hani yok o oynamak istemiyor, o bu. Ama Galatasaray'ın en iyi zamanlarına baktığımızda Ufolojiler sağ ayaklı. Yanında Semih'le oynuyordu sağ ayak. Avrupa'da büyük olaylar 98 ile 2000 arası 2 sene her maçı galip getiriyorsun düşün. O zaman Popescu, Bülent. Yani milli takımın en iyi zamanlarına bakıyorum ben, Bülent'le Alpay. Yani gibi gibi yani.
Kazımcan konuşuyormuş. Bir gidelim hocam, bir virgül.
Tabii.
Söylediğiniz isimler gerçekten de Galatasaray Kulübü için şu an iyi bir isimler. Onlardan her anlamda saha içinde saha dışında çok şey öğreniyorum. Tabii ki de hem mental hem fiziksel olarak da sezon başından beri hem bireysel olarak hem takımla beraber çalışmalarım hep devam ediyordu. Kendimi hep hazır tuttum. Mentalimi güçlendirdim, fiziğimi güçlendirdim ve sonrasında hocamın da bana şans vermesiyle beraber içimdeki gerçek Kazımcan'ı ortaya çıkardım.
Safa Bey.
Kazımcan, tebrikler öncelikle. Yani aslında sen de biraz süreçten bahsettin ama transfer dönemi son günleri aslında ayrılığın bile konuşuluyordu. O noktadan bu noktaya geldiğinde Okan Hoca da bunu takdir etti zaten ama aslında ben mental olarak nasıl kendini hazırladığını da merak ediyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi listesine yazılmadın ama günün sonunda forma yine senin oldu.
Hiçbir zaman düşmedim. Her zaman dediğim gibi mentalimi, fizikimi nasıl geliştirebilirim? Saha içinde, saha dışında kendimi nasıl bir ekstra motive edebilirim diye düşündüm. Dediğim gibi her zaman hazır olmama veriyorum bu şansı. Hazır olduğum için de forma şansı buldum ve sonrasında iyi değerlendirdim.
Çağatay Bey.
Kazımcan tabii mental olarak, fiziksel olarak çok hazırlandığından bahsettin ama Okan Hoca ile takımdaki diğer tecrübeli isimlerle bu konuda özel görüşmeler yaptınız mı? Bunlara dair merak edilen noktalar da var.
Takımdaki her oyuncuyu özel olarak hani görüşmedim ama toplu olarak bana her zaman destek verdiler. Takımın liderleri olsun, saha içindeki yanımda oynayan insanlar olsun her zaman bana destek sağladılar. Tabii ki de hocamın önderliğinde bence bu konu benim için çok özel. Barış abim bana hem mental açıdan da çok yardımcı oldu. Gerçekten de geçtiği yolları bana adım adım söyledi ve bu durumda buralara kadar tekrardan geldim.
Sezgin Bey.
Şunu sormak istiyorum. Çok eksik var takımda. Monaco'dan çok yorgun geldi takım. Çok antrenman da yapamadı. Ama bir başarı var. Ezici bir üstünlük var bugün. Bu başarının sırrını nasıl değerlendiriyorsun? O Kemerburgaz'ın ruhu nedir, sırrı nedir?
Bence takım sırrı lider oyuncular olabilir. Gerçekten de herkes saha içinde bir önderlik, bir liderlik sağlıyor. Ne zaman hocamızın bize verdiği taktik kısmını ne zaman doğru sahaya yansıttığımız zaman da zaten sonuca hemen ulaşıyoruz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler Kazımcan.
Başarılar diliyoruz.
Evet. Devam ediyoruz efendim. Kazımcan'ı dinledik. Hemen bu bölümde bir maçın pozisyonlarına bakalım. Basın toplantıları gelecek, ikinci bölümde kullanacağız. Avrupa'ya bakacağız. Özellikle dediğim gibi Ocak ayındaki Atletico Madrid ve Manchester City maçlarına grupta durum ne, bizim buradan çıkış planlarımız nasıl şekillenir? Programın sonunda da Trabzonspor Beşiktaş maçına dair muhabir arkadaşlarımızdan gelen son kadrolar ışığında da küçük bir değerlendirme yapıp öyle toparlayacağız. Hemen bir şeye bakalım. Pozisyonlara ikinci dakikayla başlayacağım. Ali Yılmaz'ın bu maça verilmesini yadırgadınız mı? Ben yadırgadım da o yüzden soruyorum.
Hangi açıdan yadırgadınız?
Çok hata yapmıştı geçtiğimiz haftalarda.
Şöyle, <clears throat> şimdi
Yani derbiyi de iyi geçirmedi. Sonra bir Kocaeli ne maçıydı? Orada habire VAR yönetti maçı.
Göztepe Kocaeli maçı.
Ha.
İki sefer VAR'a gitti. İki kırmızı kart yaptı. İkisi de VAR'dan döndü.
Evet.
Göztepe, bir Göztepe'den bir Kocaeli'den atmıştı.
Yani böyle olunca insan
İzmir'deki maç.
Evet, İzmir'deki maç.
ister istemez hani
Doğru söylüyor.
Şimdi MHK'nin kurumsal bir hafızası yok. Planlaması yok. Şu anda günü kurtarıyor. Yani
yok ben sizi diyorum. Siz yadırgadınız mı?
şuursuz atamalar
Yoksa bundan dolayı yadırgamadım mı diyorsunuz?
yok, yadırgamadım. Yani herkes gelebilir.
He, ama bu sebeple.
Ya bu sebeple. Çünkü bir planlaması yok. O yüzden şu anda tuttuğu elinde kalıyor. Ali Yılmaz dedi, Ali Yılmaz'ı veriyor.
Baksanız hocam. Ha. Bakayım. Hangisine de? Tabii Beşiktaş Fenerbahçe, Göztepe Kocaeli, Gençler Birliği Karabük maçını da vermişler. Yani çok enteresan.
Şimdi
Orada o hatalardan sonra
Beşiktaş Fenerbahçe maçından sonra ayağa kaldırdı, alkışladı. Cihan Aydın da alkışlattı, bunu da alkışlattı.
bravo.
Sonra ne oldu? Haftasında Cihan'a maç gitti, ona maç vermedi. Sonra ne oldu? Göztepe maçını verdi. Bunlar çünkü genç. Sportif alanda, yani hakemlik alanında genç. Yaşı 30, 31, psikolog kendisi. Belki kendini toparlayabilir ama maç vermeyince o gitti, ben gitmedim. Bunlar alınırlar. Göztepe Kocaeli maçında saçma sapan kararları vardı.
Çok kötüydü.
O kötülükten sonra ne yaptı? Sonra dördüncü hakem verdi. Baktığın zaman.
Gençler Birliği Karabük, Antalya Galatasaray maçı. Neyse bana garip geldi.
Baktığın zaman hakem istikrarlı bir atama trafiği yok. Akıllı bir atama trafiği yok. Prensipli bir hani Vetas falan peşmen hepsi onlar boş balon çıktı. Hiçbir şey yok. Sadece kavram kargaşası yarattılar. O anda elinde de kim var? Yani MHK'nin bile bazı atamalarda iradesinin olmadığını, bir başkası tarafından, başkaları tarafından yapıldığını düşünüyorum.
Bir kupa maçı hakem Ali Yılmaz'ı meşhur etti biliyorsun.
Evet, evet.
Konya Galatasaray maçı.
Hadi pozisyonlar.
25 Nisan Konya'da
Doğru, doğru.
Evden geldi hocam.
bu evden gelmedi ya, Raşit evden geldi.
Evet. İkinci dakika. Hadi arkadaşlar verebiliyor muyuz?
Dördüncü hakem olarak.
İkinci dakika ilk pozisyonumuz Torreira'nın ceza sahası dışından çektiği şutun devamında Yunus Akgün topu kontrol edemedi ama ardından Gianetti ile girdiği ikili bir mücadele var. O da yerde kaldığı bir enstantane var. Orada herhangi bir ihlal var mı diye akıllarda kalmasın.
Yok. Burada bir ihlal yok. Temiz. Temiz bu
Soralım istedik.
Bence de.
pozisyon. Bu pozisyon temiz.
Maçın hemen başı.
Hakemin açısından bir sıkıntı yok.
Devam. 31. dakikada yine Gianetti Barış Alper'e yaptığı faul nedeniyle bir sarı kart gördü. Doğru mudur? Hemen orta çizginin üzeri taç çizgisinin yakınında böyle bir pozisyon sağ kanatta.
Bu sarı. Bu sarı kart doğru bir sarı kart. Doğru bir sarı kart.
Doğru bir sarı kart bu da.